Hoş geldin yaban çiçeğim.
Aa, bakıyorum da sabahki resmiyetinden eser kalmamış.
Var ya geleceğini biliyordum. Ulvi, ver bakayım oradan yengenin paketini.
Aa, ne yengesi lan? Aa, bu ne böyle Cevahir?
İşte gönül bahçemden ne koptuysa. Bu arada yeri değil biliyorum ama senin o Koyu Bilal var ya bana komplolar kurup duruyor. Belediyecilere asılsız ihbarlar falan böyle çocuk çocuk hareketler haberin olsun.
Vallahi beni ilgilendirmiyor Cevahir. Ama siz kavga mavga etmeyin öyle. Sonra herkes benden biliyor.
Tövbe kızım ne kavgası ya ben artık iş güç sahibi adamım. Serserilikmiş, kavgaymış hiç işim olmaz.
Merhaba Şüküfe.
Merhaba Mürsel.
Merhaba. Cevahir seninle acil bir şey konuş...
Halt! Nein! Raus Mürsel! Raus Mürsel! Ben şu anda yengenle konuşuyorum.
Acil ama konuşmam gereken şey.
Ben gideyim ya, siz konuşun. Sepet için teşekkür ederim Cevahir.